Herkese yeni videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Biz de gayet yolunda ve gayet keyifliyiz. Ee, bugün e, Kuzey'in öğretmeni aradı ve derslerin artık bir Temmuz'da başlayacağını söyledi. Böyle üzülmüş olabilirim. Çok ufak. <laughs> Çok ufak bir üzülmüş olabilirim evden ayrılacağım için. Çünkü hani evde durmaya, evde olmaya o kadar alışmıştım ki yani nasıl ayrılacağım bilemiyorum. Ee, tabii Kuzey için seviniyorum çünkü eğitimlerimiz yarıda kalmıştı. Kuzey tam da böyle konuşmaya başlamıştı. Kelimeleri daha net çıkarmaya başlamıştı ki maalesef bu korona süreci ve pandemi süreci başladı. O yüzden böyle evde kaldık, okullarımız kapandı, gidemedik ama ben yine tabii okulda e, öğretmenlerimizin verdiği, bize verdiği e, eğitim evde de devam ettirmeye çalıştım biraz. Tabii ne yaparsanız yapın, öğretmenler gibi eğitim veremeyiz. Yani böyle bir şey asla mümkün değil. Çünkü biz bu işin eğitimini almadık. İşitme engelliler eğitimi diğer çocuklara göre çok daha farklı tabii. E, diğer çocukların, diğer çocuklara etkinlik hazırlamak, onlarla onlara bir şeyler öğretmek bizimkinden biraz daha kolay oluyor. Bizim yani çok zorlanıyoruz. <laughs> Net bir şekilde zorlanıyorum yani. Çünkü söylediklerimi hemen algılayamıyor. E, algılayamadığı için yapamıyor. Yapamadığı zaman sinirleniyor. Konuşamadığı zaman sinirleniyor, üzülüyor, ağlıyor. Böyle bir süreçten geçiyoruz. Bilmiyorum, bu büyük ihtimalle okul başlayana kadar Kuzey böyle kendini tam olarak ifade etmeye başlayana kadar devam edecek. Olsun, bizim için sıkıntı değil. Biz her türlü Kuzey'in arkasındayız sonuçta. Şimdi bugün e, ne temizleyeceğiz? Evet, bugün kendime çok güzel temizleyecek bir şey buldum. E, uzun zamandır yine aklımdaydı ama fırsatım olmamıştı. Bugün e, davlumbaz temizliği yapacağım. Size de onu göstermek istiyorum. Yine e, çok basit bir yöntemle, çok basit bir yöntem deneyeceğim. Onu size göstereceğim şimdi. Hadi hep birlikte başlayalım. Önce şöyle bir, önce çıkarmakla başlayalım. Zaten biliyorsunuz buradan böyle yaptığınız zaman kolaylıkla çıkıyor. Bu da böyle kolaylıkla çıktı. Tepsimin içine ikisini yerleştiriyorum. Önce bir taraflarını yapayım, sonra diğer taraflarını yapayım çünkü sığmayacaklardır. Bu şekilde üstlerine kaynar su dökeceğim ve bulaşık deterjanı kullanacağım. Bulaşık deterjanını üstüne kıracağım ve sıcak suda eriteceğim. Sonra yine her zaman olduğu gibi kurtarıcımızla <laughs> temizleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Öncelikle ben kaynar suyumu döküyorum. Üstüne bir pakette bulaşık deterjanı ekleyeceğim. Şöyle atıyorum içine.
Şimdi bu şekilde bekleteceğim. Hatta şöyle yapalım. Şunu daha sonra yapalım. Şimdi bunu yapalım. Evet. Evet, şimdi biraz beklettim ben. Ee, başladım temizlemeye artık. Sizin daha büyük bir tepsiniz varsa ya da böyle e, içine sığabilecek büyüklükte bir e, tepsiniz varsa fırında da yapabilirsiniz. Yani ocağın üstüne koyup böyle altını açıp bir işte beş on dakika kadar altı açık bir şekilde durabilirsiniz, durdurabilirsiniz de ama benim öyle bir şansım yok maalesef. Yani tepsinin çok böyle büyük bir tepsim yok. O yüzden ben de elimizdeki malzemelerle yapmaya çalışıyorum. E zaten bu şekilde de olacaktır, hiç fark etmez. Şimdi size şu aradaki farkı göstereyim. Temizlediğim taraf ve temizlemediğim taraf. <laughs> Ne kadar fark var görüyorsunuz. Evet, bitti ve gerçekten o kadar e, resmen yağ aktı <laughs> yani buraya. Görmenizi istiyorum şu şekilde. Şimdi e, temizleyeceğim artık. Sonrasında nasıl olduğunu göstereceğim. Ve benim temizliğim bitti. E, tertemiz oldu gerçekten. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten bembeyaz oldular. E, dediğim gibi isterseniz e, eğer tepsiniz büyükse e, ocağa da yapabilirsiniz. Yani ocağa alırsınız, altını yakarsınız ve o şekilde kaynar ve kaynarken e, yağlar tabii da rahatlıkla e, daha kolay çıkar. Ama benim maalesef tepsime sığmadığı için ben böyle kaynar suyu üstüne döktüm ve bir tane de bulaşık deterjanı kırdım içine ve o şekilde temizledim ama böyle görüyorsunuz gayet güzel oldu. Yani illa öyle büyük fırın tepsilerine gerek yok. Ee, ilk halini zaten çekmiştim. Bu da son hali olsun. Benim içime sindi ve gayet güzel oldu.
Evet, artık tertemiz ve mis gibi böyle bembeyaz olduklarına göre rahatlıkla kirletebilirim. Çünkü artık iftar vakti geliyor ve yemek yapmam gerekiyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Yeah, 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 yeah. Oh no, oh yeah. Okay.